Evet değerli arkadaşlar. Bugün yine bir sınav günü. Hülya Hanım sınavda. Eşi de burada Mahmut Bey. Çekim olacağından haberleri yok şu an. Evet, Hülya Hanım'a şöyle bir zoom yaparsak. Tabletle resmi çekilecek. Aracı falan tanıtacak. Ben aracı karşıya çektim. Burada araç çekecek yer bulamadım. Benim bugün motosiklet sınavım var.
Sigara.
Hayri Hoca'yı da çekeyim.
Erkekler az.
Hayri Hocam nasılsınız?
<laughs> İyiyim sağ ol abi, sen nasılsın?
Sizi YouTube'a atacağım şimdi. <laughs> Mahmut Bey nereye gitti? Mahmut Bey, gelin benimle lütfen. Böyle gidelim. Kolay gelsin. Kolay gelsin hocam. <laughs> Abi kolay gelsin. <laughs> Bunu normal çekim yapacağım. Hülya Hanım'ı arkadan takip edelim. Size bir anı olarak kalsın bakalım. Hayırlısı.
Önüme geçeyim, arkaya mı?
Önüne geç abi, yanıma geç. Ay. Ayaklarına dikkat et abi. Koltuğunu az geri al istersen.
Bir şeyler yapacağım şimdi hocam.
Hülya'yı gösterelim. Burada o bak bir tane de burada küçüklük var.
Merhabalar.
Ha, o çocuktan nasıl olacak öne? Seni arkaya alayım.
Aynen, o yüzden dedim zaten.
Evet, değil mi? Evet, ben çocuğu hiç hesaplamadım. <laughs> Ben koltuğu ileri çekeyim, sen arkaya otur. Hülya Hanım araç tanıtımını yapıyor şu an. Motor tanıtımı bitti. Bagaj tanıtımını bitti. Aracın içine bindiler şu an.
Tamam açtan bak.
Hayırlısı bakalım. Bugün sınav bayağı kalabalık.
Evet.
Haydi hakkımızda hayırlısı olsun bakalım.
İnşallah hayırlısı. Geçer inşallah. Çok stres yapıyor ama.
Ya stresli olmaları sınav günü gayet normal. Çünkü sınava girecek. Yani ister istemez o stresi yaşıyor herkes. Ellerinde değil çünkü.
Aslan annesine bakıyor.
Önemli olan şeyin temelin sağlam olması. Şimdi temel sağlam olduğunda ne kadar stres yaşarsa yaşasın o yapacağını gene yapıyor. Yani araçla ilgili yapması gerekenleri yapabiliyor. Stres onu çok etkileyemiyor. Araç kullanımında biraz zayıfsa bu sefer sıkıntılar oluyor.
Ne oldu?
Evet, Hülya Hanım önümüzden geçiyor şu an. İlk manevrası geri manevra olacak.
Biraz bak.
Evet, burada bekliyorlar. Şöyle çevirirsem kamerayı, araç burada bekliyor şu an arkadaşlar. 25 metre geri manevra için bekliyoruz. Evet. Hülya Hanım manevrasını bir yapsın. Biz bekleyelim. Evet, şu an 25 metre geri manevrasını başarıyla tamamlamış durumda. Aslında orada durabilir. Daha gelmesine gerek yok. Evet. Dörtlüsünü kapattı. Sol sinyal verdi. Devam edeceğiz. Gayet güzel.
Haydi bakalım, hakkında hayırlısı olsun.
Amin.
Evet Mahmut Bey, başarılar dile bakalım eşine. <laughs> Seni bir daha İlk defa, ha bu ikinci kez eşle, bir de bir kızımız daha vardı. Onu da eşiyle çekmiştik.
Hmm.
Bu ikinci kez böyle eşli çekim.
Vallahi eşime güveniyorum yani, yapar kesinlikle inanıyorum yani.
Aa, biz de güveniyoruz. Biz ona ilk baştan güvendik zaten. Hocası ilk geldiğinde çok iyi olduğunu söyledi.
Sınav heyecanı çok fazla var. O yüzden belki bir şey unutursa sinyal falan olmazsa o yüzden olmayabilir.
Yok, şu anda gayet iyi gidiyor. Şu anda sorun yok. Şu ana kadar bir aksilik yok. <clears throat> Direkt sağlık ocağına kadar gidecek zaten. Burada yapacağı pek bir şey yok. Ben şu yolu açayım.
Aslında sürücülerin biraz da şey yapması lazım.
Ya işte o yok bizde maalesef. Nedense her zaman bir aceleciliğimiz var. Sağ sinyalini yaktı, sağa geçti arkadaşlar. Sinyal oradan göründü mü bilmiyorum ama azıcık bir zoom yapabilirsek. Çok yakın olmak istemiyorum araca. Sağlık ocağına kadar gidip döneceğiz. Park da başlayacak. Arkasına muhtemelen L parka girer. 25 metre var arada. Yo, 25 metreyi yaptı. 25 metreyi pas geçecek.
5 metre çok ortada gidiyor ama.
Mecbur arabaya göre gidiyor. Baştan öyle gitmesi gerekiyor ya zaten. Biz de aslında öyle gidiyoruz. Şu arabaya sebep baştan hiza alması lazım. Yani arkasına doğru girip çıkması doğru değil zaten. Ana Hülya Hanım tereyağından kıl çeker gibi çekti geçti ya. Hay maşallah. Ben hemen bu araçlardan önce çıkayım. O nasıl geçti ya? <laughs> Vallahi maşallah. <laughs> Amca sen nereden girdin araya? Çekil aradan.
Araç var mı Mahmut Bey?
Var. Var ama yani o kadar çok fazla kullanmıyor yani arada böyle işte.
Sol sinyalimiz yanık. Dönüş yapacağız. Sinyal görünüyor zaten. Evet. Hülya Hanım bizi görmesin diye de uğraşıyoruz. Görürse heyecan falan yapar. Şimdi önümüzde ani fren alanı var. Bu kavşağa geçtikten sonra.
Ani freni yaptıramaz belki.
Ha?
Yapamaz belki, arkasında biz varız ya.
Ben uzaklaşacağım. Ani fren alanına doğru. Aşağıda ani fren alanı.
Hmm.
Ben ona pay bırakırım da. Ben sağa geçeyim. Ön tarafta full sınav arabası. 3-4 tane peş peşe. Sağ sinyalini yaktı. Sağa geçiyoruz. Ani duruş alanına doğru gidiyoruz. Ben biraz uzaklaşacağım arkadaşlar. Evet, çok kalabalık, yapabilecekler mi bakalım ani fren. Alan çok kalabalık. Benim arkam bile çok kalabalık yani şu an. Evet, ani frenini yaptı. Evet. Sol sinyalimizi verdik. Kalkışımızı yaptık. Park alanına gidecek. Geçmeseydin onu keşke hele.
Biraz sabırsızdır.
Daha yok, geçti. Güzelce geçti. Sağ sinyali yakacak. Bakalım. Park alanına. Evet, sağ sinyalini yaktı. Park alanına giriyor. Biz şöyle kenardan seyredelim. Oo, çok başa gitti ya. Heh. Karşıdan mı seyretsek? Karşıdan seyredelim. Ay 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 ay.
Mus dişi uydu.
Ha?
Mus dişi uydu değil mi?
Şöyle şuradan zoom yaparsak sanırım olabilir. Evet, şu. Haydi bakalım Hülya Hanım. Evet. Ha? Yo, biz böyle yapıyoruz ya. Biraz dik gelecek. Ondan sonra çevirecek.
Sanki ön tarafta bayağı çarpacak gibi duruyor.
Çarpmaz, sen merak etme. O manevra da tek harekette giriyor araç.
Yok, uzaktan öyle görünüyormuş.
Bak görüyor musun? Tek hareket. Biraz arkaya yakın oldu. İleri alıp düzeltecek. Baştan hizayı biraz erken durduğu için oluyor o. Ama o parkı yaptı yani şu an. Evet. İçeride manevra hakkı var. Park tamam sanırım.
Gitme gitme gitme.
Ne oldu orada?
Çıkmaya çalışıyor şu an. Çıkar.
Evet. Parktan çıkıyor. Çıkınca mı binecekler? Evet. Çıkınca biniyorlar. Tamam, biz takibe devam edelim.
Şu an oldu sanırım.
Parkı tamam. L parka gidecek şu an. Biz onu yakalarız herhalde inşallah.
L park alanına kadar gidecek şu anda. Orası da öyle fena ki burada çekim yapacak yer de yok. Önümüzde 25 metre geri manevra alanı olduğu için. Şu 14 numara oradan çıktı. Orada bir araba var. Nasıl yapacağız? O pas geçti, güzel. Burada yol üstünde bekleyemeyiz. Mecbur araya bir yere gireceğiz. O L parkına başlayana kadar ben şuradan bir döneyim. Hele L parkta biz yaptık bak. <laughs> Arkadaşlar buradan çekim yapacağım. Evet, L park manevrasını yapıyor şu an. Gayet güzel.
Gayet güzel, çok başarılı. Manevrasını tamamladı. Artık çıkacağız. Bir tek yokuş kalkışımız kaldı. 25 metre geri geldi. Paralel parkını yaptı. Ani fren yaptı. L parkını tamamladı. Şu anda çıkacağız. Şöyle yaparsak. Evet, sağ salim oradan çıktık. Doğru yokuş kalkış alanına. Bundan sonrası yokuş kalkış alanından sonrası dakika doldurmaya kalacak. Hayırlısı. Evet. Haydi Hülya Hanım, bu iş bitti. <laughs> Bu epeydir geçti müziği açmadık. Bir geçti müziği açacağız. Yokuş kalkışına doğru gidiyoruz. Sağ sinyalini verdi. Sağda duruyor arkadaşlar. Yokuş kalkışını yapacak. Dörtlüsünü de yaktı. Hay maşallah. Her durduğu yerde dörtlüyü yaktı. Evet. Biraz bekleyeceğiz. Yokuş kalkışında çünkü biraz bekleniyor. Sol sinyalini verdi ve devam ediyor. Bravo Hülya Hanım, sınav bitti. Hadi bakalım, bundan sonra sinyal unutmadan, istop ettirmeden dakikayı dolduracağız.
Kaç dakika?
Şu an 20 dakika görünüyor benim kamerada. 9.40'da mı başladı sınav?
Evet.
Tamam, onu 20 geçe kaç? Onu çeyrek geçe mi bitecek? Evet, onu çeyrek geçe bitecek. 15 dakikamız falan var. 15 dakika boyunca dolanacağız. Muhtemelen bir deniz yıldızlarına çıkarız.
Bu yollar da çok bozuldu ya. Ne yapacağız bilmiyorum yani.
Aynen.
Amca sürücü adayının arkasından gitme. Ha, çekil kenara. Döneceğiz mi? Aa, buradan döneceğiz. Öyle mi? Dönelim. Evet, U dönüşü yapıyoruz. Sol sinyaliyle sola geçti tekrar. Yapacağımız bir şey kalmadı. Aracını tanıttı. 25 metre geri geldi. Ani fren yaptı. Sağlık ocağından döndük. Paralel parkı yaptık. L parkı yaptık. Yokuş kalkışı yaptık. Artık dakika dolduruyoruz arkadaşlar. İşte sınavda olay bu kadar. Yapacaklarınızı yaptıktan sonra sinyal unutmadan güzel bir şekilde süreci tamamlamak gerekiyor. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Ha,
Hülya Hanım'ı da tebrik edeceğiz inşallah. Bekliyoruz sabır. <laughs> Bakalım. Hadi bakalım.
bence oldu.
İşte dakikayı dolduracağız abi. Sınav bir bütün. Yani son anda inenler var.
Son anda, değil mi? Son anda aksilik çıkmazsa eğer.
Son anda, evet. Hayırlısı inşallah. Şu ana kadar bir aksilik yok. Hiçbir şekilde sinyalini unutmadı. Gayet güzel yapacaklarını yaptı. Bakın sağ sinyali verdik. Sağa geçiyoruz.
Evet, sol sinyalini verdi. Sol şeride çıkacak. Bir yarım tur daha atacağız. Yani biraz dakikayı bir 30 dakikaya denk getirmek lazım. Sağ sinyal yaktı. Neden? Hele duracağız mı? Dakika mı dolmuş ya? Biz mi farkında değiliz?
Biz biraz geç başladık sanırım videoya.
Geç mi başlamıştık biz?
Evet.
O zaman geçti müziğini açalım. Herkes durmuş, dakika dolmuş ya. Biz dakikanın farkına varamamışız.
Buraya park yapacak şimdi.
Sınavda gerçek bir park daha yapacağız. Hele bakalım. <laughs> Hay maşallah, hadi. Bunu yakından çekmek istiyorum. İşte budur. Yeter.
Aa, eşimi tebrik ediyorum.
10 numaraya üst üste çift park. Vallahi maşallah. Çağıralım, bekle, acele etme. <laughs> Çocuk da uyumuş. Gel gel gel.
Uyudu.
Onun haberi yok. Gel Hülya Hanım, gel gel gel. Anahtarı ver. <laughs> Anahtarı ver Emine Hanım. Anahtarı ver. Araca bin. Araca bin, araca.
Hocam can yazayım ya.
Canlı yayın yapmadık. Normal çekim yaptık seni. Tebrik ederim.
Hocam geçtim. Teşekkür ederim.
Bu ne güzel bir park. <laughs>
Ay hocam.
Tebrik ederim.
Mahmut geçtim. Ay uyumuş mu?
Uyudu. <laughs>
Ay Allah'ıma şükür. Hocam nasıldı?
Bu da size...
Ama bak ne kadar güzel kullandın. Hoca bile o rahatlıkla sana park yaptırdı, sür dedi.
Evet.
Gideyim bir bardak çay içeyim dedi. Hadi dedi, güzel sür dedi.
Kadraja gir Emine Hanım, kadraja gir.
Merhaba herkese.
Ay hocam sağ olsun.
Estağfurullah. Ama senin de yeteneğin var.
Ay hocam olsun. Sizin de çok emeğiniz var.
Azim de önemli, istek de önemli, dikkat de önemli tabii.
Mustafa hocamın da yani çok teşekkür ediyorum ikinize de. Ay, ay hocam atlattık çok şükür.
<laughs> Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Sağ olun hocam.
Güzel günlerde sağlıkla.
Amin hocam inşallah.
Hadi herkese başarılar dileyin. Şey yapalım.
Evet, izleyen herkese selamlar.
Canlı değil, normal.
Tamam. Sonrasında yayınlamayacak mısın ama hocam?
Tamam. Tamam, yayınlayacağım.
Tamam. Yine selam.
Hocam şimdi ne olacak?
Hele hemen onu kapat kapıyı, kapat.
Hadi kapattım.
<laughs> Tamam.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
<clears throat> Allah kaza bela vermesin.
Amin hocam, çok sağ olun.
Amin.
Hayırlı olsun Mahmut Bey.
Çok teşekkür ederim.
Eşini tebrik et.
Teşekkür ederim hocam.
Görelim canı.
Tebrik ederim.
Arkadan mı geldiniz hep?
<laughs> Merhaba. Komple seyrettik seni.
Ay nasıldım hocam?
<laughs> Bakarsın akşam akşam yayınlayabileceğim.
Tamam hocam, yayınlayın.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Hadi Allah'a emanet arkadaşlar.
Tebrik ederim.
Sağ olun.
Nasıl bir sürpriz oldu sana, gördün mü?
Evet, ben de böyle bakınıyorum ki acaba nerede benimki?
<laughs>
Son parkı da çok güzel yaptın.
Allah kaza bela vermesin.
Ne yaptım?
Amin. Son parkı da çok güzel yaptın diyorum.
Bu mükemmel bir şeydi ha. Ben sana söyleyeyim yani.
Hocam ben kendi garajımıza, kendi aracımızı tek seferde park ediyorum.
<laughs> Herkese nasip olmaz.
L şekilde park ediyorum yani, hiç sıkıntısız.
Bir şey söylüyor mu arkadaşlarına? Hadi bakalım.
Ha, yani hocam stres yapmasınlar, ne söyleyeyim yani.
Kapatalım.
Çok güzel bir şeydi yani.
Stres yapmasınlar diyene bak. <laughs>
Geçince şimdi akşam yazacağım videonun altına. Geçip izlemek çok güzelmiş ya yazacağım ben de aynı arkadaşlar gibi.
Arkadaşlar herkese teşekkür ederiz. Beğenmeyi unutmayın lütfen. Allah herkesin yardımcısı olsun. Sevgiler, saygılar.
Amin. Amin inşallah.
Herkese başarılar.
Aynen, herkese başarılar.
El sallayın, kapatalım. <laughs>
Bebeğim de arkada uyumuş.